Pazardaki son durum nedir? Buna bakalım isterseniz şimdi de. Havaların ısınmasıyla birlikte tabii fiyatlarda düşüş beklentisi yükseldi. Bazı ürünlerin fiyatlarında düşüş söz konusu. Peki pazar fiyatlarının son durumu ne? Aybüke Taştan ve Hasan Pekdemir pazarda araştırdı. Havaların ısınmasıyla birlikte semt pazarlarında yoğunluk yaşanmaya devam ediyor. Peki bayram sonrası pazar fiyatlarında son durum ne oldu?
Deha T V ekibi olarak pazarın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Kiremitçi pazar yerindeyiz. Havalar ısınmaya başladıkça fiyatlar düştü mü? Ne durumda? Vatandaşın alım gücünde bir değişiklik var mı? Sizler için araştıracağız.
Havaların ısınmasıyla fiyatların düştüğünü belirten pazar esnafı fiyatların daha da düşeceğini ancak vatandaşın alım gücünde bir değişiklik olmadığını söyledi.
Nasıl fiyatlarınız?
Fiyatlarda düşme var. Salatalık yedi lira, biber on iki lira, kabak beş lira, kırmızı biber on lira. Hava ısındığı için artık fiyatlar düşüyor. Düş.
Havaların ısınmasıyla fiyatlarınız düşüyor. Peki alım gücü nasıl? Halkın alımı nasıl?
Geçen göre biraz ağır.
Şimdi bu, bu bugünden sonra pazar ucuzla. Niye ucuzla? Evvelkinde sera. Bunlar normal. Onun için ucuzlar.
Fiyatlar düştü ya. Fiyatlar yani geçen hafta, evvelki hafta göre çok iyi yani şu anda. Bayağı düşüş var yani.
Peki nasıl? Yeni dünya ne kadar, domates ne kadar?
on beş lira. Domates de on beş lira düştü. Fasulye fiyatları düştü on beş lira. Salatalık altı lira yedi lira civarı.
Peki halka bu yansıdı mı bu düşme? Alım gücü nasıl?
Şu anda iyi yani millet almaya başladı yani. Önce herkes yarım kilo falan alıyordu. Şu an birer kilo, ikişer kilo almaya başladılar yani.
Vatandaşın fiyatlara tepki gösterdiğini söyleyen bazı esnafsa maliyetlerin çok yüksek olduğunu dile getirdi.
Mesela dedim şu avucu altı lira diyoruz, dört lira alış ver. Yani şimdi ben bunu altı lira bir fiyat koyuyorum. Yani müşteriye dünya kadar para alıyormuş gibi davranıyorlar. Halbuki yani biz bunlar bir çeşitten bu kadar kazanmıyoruz. Hal fiyatları uçmuş.
Vallahi parası olana iyi. Parası olmayana kötü. Ha. Paran varsa iyi.
Ucuzladı diyor. Havalar ısındı, ucuzlamadım biraz.
Çok fazla değil ya, az bir şey.
Ee,
Fiyatlarınız nasıl?
gayet şu an e, makul e, durumda. Çünkü havalar ısındıkça daha da düşecek. Yani şu an üç liraya satıyoruz. iki tane beş liraya veriyoruz. Yani inşallah havalar daha ısındıkça daha fazla düşecek. Yani şu an e, normalde kıvırcıklarımız on beş liraydı. Şu an altı liraya satıyoruz. Şu an gayet makul bir fiyatta yani. İnşallah daha da umuyoruz ki düşmesini.
Vatandaşın alım gücü biraz zayıf. Zayıf, evet.
Önceden bir kilo aldığı ürünü artık daha azalmaya başladığını söyleyen vatandaşlarsa fiyatların pahalı olduğunu ancak havaların ısınmasıyla düşebileceğini ifade etti.
Evet, nasıl?
Çok pahalı.
Pahalı diyorsun.
Evet.
En pahalı ürün ne pazarda?
Pahalı. Geziyorum, domates alacağım, patates alacağım, soğan alacağım. Çok pahalı yani. Bak önceden bir kilo aldığımız şeyleri artık şimdi on liralık, beş liralık ver diyoruz.
Vallahi patatesin şu anki fiyatı on iki lira, on lira, yedi lira diye geziyor. Alış fiyatları şu an on lira. Alamıyor, herkes alamıyor yani. Sıkıntılı, inşallah düşer. Şu an yenileri çıkmaya başladı, düşecek. İlerleyen zamanlarda daha da uygun olabilir.
Azaltıyorsunuz.
E, e, mecburen.
Peki önceden ne kadar bütçe ayırıyordunuz, şimdi ne kadar ayırıyorsunuz?
Aldığımız ya şöyle bütçe ayırıyor derken mesela aldığımız şeyleri önceden hiç kilo kiloyla alıyorduk. iki bin yedi yüz lira para alıyorum. Ne al, ne ayırırsın buna?
Ama mesela diyelim bak bu ıspanak. Hal fiyatı kaç para bunun? yedi lira. Ama ben buna beş lira altı lira bir fiyat koyarak almıyorum. Her birine birer lira üstüne iki lira. Ama müşteriler de hiç sıcakkanlı değil. Mesela diyelim bak ikidir bu havucu döşüyorum. Ama millet bak abartı bunu bir saattir döşüyorum ama yarım saatte bozuyor. Niye? Emek. Ama mesela diyelim bak şu maydanoz alışı bir yetmiş beş ama kaç para satıyoruz? iki buçuk. Ya buna da denecek bir şey yani.
Şimdi pazara gelirsin yüz lirayla bir şey kalmaz. iki lirayla gelirsin yine bir şey kalmıyor. Ama işin doğrusunu konuşursak para pul. Bu bir gerçek. Para pul oldu. Bu gerçek. Onun için Allah yardımcınız olsun.
Havaların ısınmasıyla birlikte pazarlarda bazı ürünlerde fiyat düşüşlüğü oldu. Ancak vatandaşa göre halen biraz pahalı.